Bu proje nereden aklınıza geldi?
Ee, Ben üniversitedeyken böyle bir proje yapmıştık biz daha önce arkadaşlarla beraber. Burada da arkadaşımla oturup konuştuğumuzda bir köy okuluna yardım edelim dedik. Oradan çıktı. Daha sonra da Dereli'de bir tane köy okulu ayarladık. Oradan bize ulaşan öğrencilerin dileklerini ağacımıza astık. Şimdi de gönüllerimizi arıyoruz.
Yani ikimiz de önceden üniversitede böyle sosyal yardım projelerinde bulunmuştuk.
Evet.
Bu şekilde.
Biz bu yola iki öğretmen olarak çıktık ama başka öğretmen arkadaşlarımız da bize katılmak isterse daha mutlu oluruz. Yani biz bu projeye böyle bir adımla başlamış olduk ama daha çok okula ve daha çok öğretmen arkadaşlarımıza, daha çok çocuğa ulaşmak istiyoruz ve yani destek gördükçe mutlu oluyoruz.
Kaç gün sürecek bu etkinlik?
Ee, bu yılbaşı kapsamında böyle bir şey yaptık. Yani çarşamba günü çocuklarımıza hediyelerini vereceğiz Dereli'ye gidip.
Salı gününe kadar bize getirmeleri gerekiyor.
Ee, Salı gününe kadar buradayız. Ama daha sonraki projelerimiz yılbaşından sonra herhangi bir gün, yani telefonla ulaşabilirlerse yine böyle bir proje yapmak istiyoruz.
Teşekkürler.
Evet.
Cebimizdeki parayı göre yani.
Yani Ayakkabı.
Yılbaşı yeni yıl yaklaşırken güzel bir e, sokak etkinlik yaptınız. Bu etkinlik hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, bu etkinliği biz Esin arkadaşımla birlikte düşündük. Daha önce ikimiz de üniversitede böyle sosyal projelerde yer almıştık.
Ben şu arabanın üstüne bir not bırakayım ya.
Ee, yılbaşı dolayısıyla ne yapabiliriz diye düşündük.
Hiç el vermiyor. Yanlış yere park ediyorum.
Böyle bir fikir geldi aklımıza. Dereli'de bir okulda, köy okulunda ihtiyacı olan elli öğrenci, yüz öğrenci daha doğrusu elli elli olmak üzere ee, çarşambaya kadar hediye topluyoruz onlara. Böyle bize isteklerini zarfa yazıp koyduk. koyduk. Böyle yılbaşı dolayısıyla böyle sergiliyoruz. Duyarlı vatandaşlarımız da sağ olsunlar bize destek oluyorlar. Yılbaşı için böyle bir proje düzenledik ama aslında amacımız, yani yılbaşı dolayısıyla böyle bir şey başlatmış olduk. Bizim arkadaşımla düşüncemiz daha fazla öğretmen arkadaşlarımızı yanımızda görerek daha çok çocuğa, daha çok yani daha farklı ilçelerde, Dereli, Güce, yani Görele, daha çok ilçelerde daha çok çocuğa yaklaşmak, minik yüreklerine dokunmak.
Daha farklı okullardan da aslında bize talep gelmişti ama biz onlara e, ulaşıp ulaşamayacağımızı henüz bilemiyoruz. E, gönüllülerimizin sayısına bağlı olarak diğer okullara da ulaşmak istiyoruz. İkimiz de öğretmeniz bu arada. Ne kadar çok çocuğa ulaşırsak o kadar iyi olur diye düşünüyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Yani biz yola iki kişi olarak çıktık ama daha çok öğretmen arkadaşlarımızla, daha çok çocukla bu projeyi devam ettirmek istiyoruz. Yılbaşı başlangıcı oldu sadece diyelim.
Yes.
Ee, bize destek olurlarsa çok seviniriz. Bu projeyi yürütmemizde, daha yani devam ettirmemizde destek olurlarsa çok seviniriz.
Çok küçük e, istekler var. Mesela bir öğrenci misket istemiş, birisi çıt çıtlı kalem istemiş. Aslında bizim için çok ulaşılabilir, çok kolay. Hatta kimilerine komik gelebilecek hediyeler olabilir bunlar ama onlar için çok önemli. Yani bir misket, bir çıt çıtlı kalem, kalemlik lütfen o yüzden gelip destek olsunlar çocuklarımıza diyoruz.
Bir dilek aslında mı tamam. Ne söylersiniz yeni yıla yaklaşıyoruz.
Yani
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Hediyelerinizi getirin, çocukların da mutlu olsun, geçsin yeni yılı.
güzel bir yıl diliyorum.
Sen bana niye bakıyorsun ki?
Tamam mısın? Çıktı mı?
Tamam. Abi çok alandakini aldın ya. Evet.
Evet, kendileri el yazısıyla yazdılar.
iPhone cep telefonu istemiş.
Ayakkabı, spor Evet ya diyorum ya hep
otuz dört numara.
Tamam.
ayakkabı ya. Ayakkabı, mont.